Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tavuk civcivlerimiz biraz daha büyüdü. Bir haftalık oldular. Sizlerle paylaşmak istedik. Bazılarının kuyrukları çıktı. Ondan sonra ayaklarındaki paçaları daha belirginleşti. Şöyle baktığımız zaman sağlıklı bir şekilde bir haftalarını tamamladılar. 13 tane çıkmıştı. Çok şükür herhangi bir zayiatımız yok. 13 taneden 13'ü de şu an için sağlıklı bir şekilde duruyor. Ve günden güne biraz daha gelişiyorlar. Tabii ki farklı farklı oldukları için kimisinin kuyrukları çıkmış durumda. Baktığımız zaman bakın şöyle kuyruğu belli oluyor. İşte farklı şekilde tepkiler veriyorlar. Farklı farklı çeşit çeşit civcivlerimiz büyüyor şu anda. Biz normal civciv yemi yediriyoruz arkadaşlar. Tabii ki ilk kuluçka makinesinden çıkardığımız zaman şekerli su verdik içlerini temizlemeleri için. Ondan sonra da sürekli ampulle ısıtıyoruz. Karton kolide evde bakıyoruz şu anda. Kuluçka makinemize de tabii ki yeniden yükleme yaptık. Bu civcivlerimizi sağlıklı bir şekilde büyütebilirsek ondan sonra da şey yapacağız inşallah. Diğer civcivlerimizi de aynı bunları beslediğimiz gibi besleyeceğiz. Ama şu an için bunlar hangi çeşit olacak bilemiyoruz tam olarak. Yalnız son derece sağlıklı. Cinsiyet kontrolleri yaptık. Şu görmüş olduğumuz gri olan tabi hepsinin reisi, hepsinden daha iri ve erkek. Onu paylaşıyoruz. 13 tane civcivimizden 10 tanesi dişi, 3 tanesi erkek. Baktığımız zaman şöyle bir haftalık oldular ama kimisinde kuyruk çıktı. Kuyrukları belli oldu. Artık erkek mi dişi mi tam olarak her birini aynı anda bilmiyoruz ama kontrol ettiğimiz zaman 10 tane dişisi vardı, 3 tane erkeği vardı. Bu da bizim için güzel bir sonuç. Şöyle bakarsak bir haftalık gayet sağlıklı bir şekildeler. Bıldırcın civcivlerimiz de vardı. Bıldırcın civcivlerimizle beraber aynı yerde besliyoruz biz tabii ki. Beraber çıkmışlardı. Makineden beraber aynı zamanda çıktılar. Sularına dikkat ediyoruz. Sürekli su bulunduruyoruz. Ilık su bulunduruyoruz. Ampule yakın olduğu için soğuk su vermiyoruz. Ondan sonra karton kolide de baktığımız için kolimiz de biraz geniş. Eğer üşüyecek olurlarsa bazen ampulü söndürüyoruz. Ampulü söndürdüğümüz zaman şu anda burada olduğu gibi hep bir araya toplanıyorlar ama normal yuvalarında durdukları yerde ampule yakın uzak zaman zaman şey yapıyorlar.
Ama bir haftalık olmalarına rağmen şu an için bakıyoruz. Oldukça sağlıklılar, oldukça güzel gelişiyorlar. Biz de çok memnunuz tabii ki bu gelişmelerden. Zayiatsız bir şekilde şey yaptığımız için mutluyuz ayrıyeten. Bakın şu şekilde kocaman kocaman kanatlar oldu. Kanatlarının uçları artık şey yapmaya başladı. Şöyle bakarsak kanat uçları çıkmaya başladı. Bir haftalık oldular ama kanat uçları bu şekilde çıkmaya başladı. Şöyle baktığımız zaman kuyrukları çıkmaya başladı. Paçalı çok güzel civcivlerimiz var. Artık büyüdükleri zaman nasıl bir şekilde çıkacaklar, ne olacak bunlardan bilmiyoruz ama güzellikleri nasıl olacak bilmiyoruz ama bunları damızlık olarak kullanacağız. İnşallah hobi çiftliğimizi kurduğumuz zaman bunların yumurtalarından kendi yaptığımız kuluçka makinesinde civciv çıkarıp ilerleyen zamanlarda tavuk civcivi de satışı yapacağız. Şu an için fazla satış yapamıyoruz ama az yapabiliyoruz. Bıldırcın civcivi satabiliyoruz biraz. Çünkü bıldırcın civcivleri daha çok çıkarabiliyoruz. Daha çok çıkardığımız için de bir de 45 günde gelişip şey yaptığı için, yumurtaya geldiği için onun devamı çabuk gelebilir ama tavuk civcivlerinin şu anda satışını yapamıyoruz arkadaşlar. Şu an için zaten 13 tane tavuk civcivimiz var. İnşallah ilerleyen zamanlarda sizlerin destekleriyle de hobi çiftliği kuracağız. YouTube kanalımıza abone olur, beğeni ve yorumlarınızı atarsanız memnun oluruz. Biz de elimizden geldiği kadar size gelişmeleri zaman zaman bu şekilde paylaşmaya çalışıyoruz. Kuluçka makinamıza şu an için sadece tavuk civcivi yükledik. İnşallah herhangi bir sıkıntı olmadan kuluçka makinamızdaki civcivler de çıkarsa elimizde çeşidimiz bayağı olacak. Çünkü farklı yerlerden aldık yumurtaları. İnşallah farklı farklı çeşit çeşit civcivler olacak. Biz de onları besleyeceğiz, büyüteceğiz. Onlardan damızlık üretimi yapacağız inşallah. İlerleyen zamanlarda hobi çiftliği kurduğumuzda kümes hayvancılığını geliştirebileceğimiz kadar geliştireceğiz. Süs tavukçuluğuna tabii ki yumurta tavukçuluğu yapacağız öncelikle. Yumurta tavukçuluğundan sonra da çeşidi çoğaltacağız. Süs tavukçuluğu, kümes hayvancılığı.
İlerledikçe zaman zaman kendimizi geliştirdikçe, işletmemizi büyüttükçe şey yapacağız. Çeşidi çoğaltacağız. Hobi çiftliği kuracağız. İnşallah herkese hayırlı, bereketli üretimler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.